H T V, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Problem olarak görüyorlar.
Hı hı.
Bununla birlikte baktığınız zaman uyku aslında her şeyin başı. Dün yaptığımız pro- kesinlikle direkt ilintili, bunu anlatacağım zaten.
Uyku kiloyla direkt ilintili mi? Hı hı. Evet.
Dün yaptığım programda da şöyle bir şey anlattım. Dedim ki e, atletizm yarışmacıları yarışmaya hazırlanırken nasıl ki hani e, nasıl hazırlandılarsa yarışma öncesindeki süreçte e, hani start verildiği anda elde edeceği başarıyı zaten bilir. İyi ya da kötü sonuç alacağını. Eğer iyi hazırlandıysa sonucu iyi alacak ama hazırlanmadıysa orada problem var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi uyku da bizim aslında yarışa hazırlandığımız dönem.
Hı.
Şimdi sabah yataktan kalktığımız anda baktığımız zaman bir start veriyoruz. Gözümüzü açıyoruz ve hayata başlıyoruz.
Olmaz mı?
Çocuklarla ilgili koşturma var, aile var, iş hayatı var. Yemek ve buna benzer kişisel ihtiyaçlarımız var. E bunların tamamını karşılayabilmek için ne yapıyoruz? E, istesek de istemesek de hayatımıza bir şeyler e, veriyoruz. Şimdi beynimizde bir hipotalamus var ki ben uykuya dair her şey kitabımda bunu çok net bir şekilde anlattım.
Evet.
Hipotalamus bizler uyuduktan sonraki dört saatlik dilim içinde yaptığı belli başlı işlemler var. Önce ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın dört saat çok önemli. Biz uyuduktan sonraki ilk dört saatte.
Sizi dinlemiştim, sözünüzü kestim. Bir televizyon programında siz misafirdiniz, önemli bir e, haber programında. Ben de o sıra az uyuyorum, gece şey yapıyorum, haberleri yapıyorum. Sevgili Bora Yıldırım'la çalışıyoruz, ikimizin de dostu.
Evet.
dört saat uyku yeter ama iyi uyku demiştiniz.
Kesinlikle.
Nasıl istifade ettim? Bu hem moral olarak hem de bir bilgi birikimi olarak benim çok işime yaradı. Şimdi açılımını dinliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi beynimizdeki hipotalamus, yani uyku, uy, beynin uyku merkezi, biz uyuduktan sonraki dört saatlik dilimde ilk önce açlığı ve tokluğu ayarlıyor. Yani sindirim sistemini dengeliyor.
Hmm.
Daha sonra vücut ısısını ayarlıyor. Hani kimi insanlar sıcak havalarda üşüyor, kimisi terliyor, kimisi donuyor ya.
Hmm.
Bu gece e, ikinci işlem olarak ayarlanıyor hipotalamus tarafından.
İşleri, yani görev listesi arasında bunlar.
Tabii tabii ikinci sırada bunu ayarlıyor.
Hı hı.
Üçüncü işlemde gün içinde kasların yaşadığı bütün deformasyon, onların zarar görmesi, incelmesi gibi tedavileri yapıyor.
Hmm.
Bunu da e, her insanın vücudunda sıfır nokta altı ile bir nokta sekiz ünite growth dediğimiz bir hormon, büyüme hormonu dediğimiz hormon salgılıyor.
Evet.
Bu hormon kasların tedavisini yapıyor. Yani aslında vücudumuzda bir masör var.
Evet.
Biz uyuduktan sonra bizi yana çeviriyor, sağa çeviriyor, sola çeviriyor. Hani yatarken fark ederiz ya, ayağımızı uzatırız, sırt üstü döneriz.
Evet.
Bunu yapan aslında hipotalamus. Çünkü sırtı tedavi etti, kabul edin, Rahatlattığı kasları ama diğer tarafı rahatlatması lazım.
Vay.
Ne yapıyor? Çeviriyor.
Hmm.
Yüzüstü çeviriyor. Bazı izleyicilerimiz diyor ki ben gece hiç dönmüyorum. Ben de onlara diyorum ki bazı hayır bazıları da diyorum gece hiç horlamıyor.
Demek ki masörcü. <laughs>
Ama sabaha kadar horluyorlar, farkında değiller.
Horlamıyor. Horla, evet.
Şimdi böyle bir durumda olabiliyor.
Fırat Bey, aklıma bir şey geldi şimdi.
Evet.
Siz ilk görevi açlık tokluk dediniz ya.
Evet.
Eğer şimdi akşam çok böyle şey bir şeyler yersek, ağır bir şeyler falan. Bu dört saatin hani üç saatini onları öğütmekle geçirirse diğerleri de işe yaramaz ki o zaman.
Süper. Süpersiniz. Geleceğim nokta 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 o.
Eyvahlar olsun yani. En kötü şey o. Eyvah eyvah.
Şimdi dört, e, dördüncü işlem olarak da beynimizde aslında doğal bir psikolog var. Bakın hani moralimiz bozulduğunda, depresyona girdiğimizde ya da sinirimiz bozulduğunda ne olur? Uykumuz gelir.
Evet.
Bir yerde uyumak isteriz.
Evet. Evet.
Orada işte hipotalamustaki psikolog devreye giriyor.
Kapamak isteriz kendimizi. Evet.
Biz uyuduktan sonraki dördüncü işlem psikolojik olarak ne kadar sorun yaşadıysak bunların tamamının tedavi edilmesi var.
Hmm.
Beşinci işlem olarak da hormonal dengeler tedavi ediyor. Testosteron, östrojen, insülin, growth, aklınıza gelen kortizon, bütün hormonların tamamı beşinci işlem olarak tedavi ediliyor. Ama o kadar güzel bir noktaya değindiniz ki.
Dört saatte bunların hepsini yapacak.
Şimdi bakın insanlar normal günde yemek yediklerinde sindirim ne kadar sürüyor? üç üç buçuk saat sürüyor.
Evet, midede kalıyor sindirim.
Ancak yatmaya yakın yemek yendiğinde bu yaklaşık beş beş buçuk saat sürüyor.
Tabii.
Bir de Elazığlı olup <laughs> Eş, eşinizden eşinizden apsılıyorum hani hani o günün konusu olduğu için söylüyorum.
<laughs> Nasıl olsa seyretmiyor deyip bu saatte. <laughs> Tabii tabii.
Doğu ve Güneydoğu kültürüyle yetişmiş. Yani orada e, hayvansal gıdalarla beslenen çok fazla izleyicimiz var. Dolayısıyla etin sindirimi beş buçuk altı saat sürüyor. Bir de yatmaya yakın yendiği zaman bu altı saatleri de geçebiliyor.
Hmm.
E, fakat hipotalamus bütün işlemleri ne kadar zamanda yapıyor? dört saatte.
Dört saati var, evet.
İlk yaptığı işlem ne?
Kaliteli dört saat geçiyor.
Açlığı, tokluğu, yani sindirim sistemi tamamlamak.
Hmm.
Dolayısıyla eğer biz yatmamıza kısa bir zaman kala yemek yersek yaklaşık altı saat hipotalamus bunu sindirmekle uğraşacak. O yüzden kaslarda tedavi olmayacak, vücut ısısı yapılmayacak, psikolojik tedavi yapılmayacak.
Sinirlilik, her şey o zaman devri, hormonlar, büyüme hormonu, her şey.
Her şey.
Yani eğer genç bir kişi ise tabii.
Dolayısıyla e, sabah kalkıyoruz, bu defa ne yapıyoruz? İşte uykumuz var, esniyoruz, kaslarımız ağrıyor, saati erteliyoruz ve buna benzer birçok sorun yaşıyoruz.
Hmm. Çok doğru.
İşte yatmadan önce yemek yersek olacak bu. Bir de bakın farklı bir bakış açısı daha getireyim size. Şimdi biz uyuduğumuzda bir ışık gördüğümüzde ışığa uyanıyor muyuz? Uyanıyoruz.
E, tabii. O bilmiyorum.
Rahatsız ediyorsa.
Ben, ben çok fark etmiyorum ama <laughs> neyse, ama fark eder tabii.
Ya da bir ses duyduğumuzda kalkmıyor muyuz?
Tabii. Tabii.
Kalkıyoruz. Ortam sıcaksa ya da soğuksa uyanıyor muyuz? Kesinlikle uyanıyoruz. Yattığımız yatakta bir rahatsızlık ya da yastığımızda bir problem varsa kalkıyor muyuz?
Hı hı.
Kalkıyoruz. Dolayısıyla biz uyuyoruz ancak hipotalamus çalışıyor.
Çalışıyor.
Eğer bir ışık varsa hipotalamus o ışığı algıladığı için işlemleri yapamaz.
O sesi dinliyorsa, bir televizyon, bir müzik çalar, bir saat veya herhangi bir şey varsa hipotalamus onları dinlediği için, onlarla ilgilendiği için işlemleri yapamaz. Ortam çok sıcaksa vücut ısısını ayarlayamadığı için ya da soğuksa bunu ayarlayamadığı için yapamaz.
Oo. O zaman hepsi uyku hijyeni diye bugünün bir kavramı var ya, onu içeriyor.
Evet.
Bütün bu dediklerinize dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle bunları yapmayan bir insan agresif olur, hmm. sinirli olur, sinir ve sindirim sistemi bozulur. Hmm. Bunun yanında konsantrasyon eksikliği yaşar. Ne dedim hatırlarsanız, kasların def- deformasyon tedavi edilirken sıfır nokta altı ile bir nokta sekiz growth salgılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada kilolu izleyicilerimizin kesinlikle ve kesinlikle bize dikkat etmesi lazım. Çünkü vücut growth hormonu salgıladığı kadar yağ yakım hormonu salgılar.
Hmm.
Aslına bakarsanız kas gelişimi de kilo vermede uykuda gerçekleşir.
Kas gelişimi, kilo vermede uykuda gerçekleşen bir şey.
Kesinlikle uykuda gerçekleşir.
Uykuda kaslarımız gelişiyor.
Tabii ki.
Evet.
Çünkü growth hormonunu vücut gece salgılıyor.
Hmm.
Hani ne kadar antrenman yaparsanız yapın, ne kadar işte protein, amino asit takviyesi yaparsanız yapın, onların sentezlenmesi, adeleye zerk edilmesi, o deformasyonun giderilmesi uykuda vücudun growth salgılandığı kadar gerçekleşiyor.
Hmm.
Aynı şekilde yağ yakımı da o L-karnitin dediğimiz yağ yakım hücrelerin salgılanması kadar gerçekleşiyor.
Hmm.